Merhabalar, bugün size solunumla ilgili ilginizi çekecek bir bilgi vereceğim. Bizim burun kanallarımızın çevresinde şöyle yanlarda, üstte, arkada sinüs dediğimiz içi hava dolu boşluklar var. Ama bunlar tam bir boşluk değil tabii ki. Nitrik oksit adı verilen gaz yapılı sinir ileti molekülü sentezleniyor sinüslerde. Ve sinüslerin burun kanallarına açılan deliklerinden o nitrik oksit gaz yapılı olduğu için burun kanallarına sızıyor ve oralarda dolaşıyor. Nitrik oksit mikrop öldürücüdür, virüs öldürücüdür. Nitrik oksit damar genişleticidir ve solunum yollarını genişletici etkileri vardır. Dolayısıyla burun kanallarındaki nitrik oksit oralarda biraz bu sterilizasyon etkisini de yapıyor. Ayrıca biz nefes alırken o nitrik oksitli havayı akciğerlere doğru gönderdiğimizde oksijenasyonu da bu etkileriyle artırmış oluyoruz. Nefes tutma periyotlarında nitrik oksit takdir edersiniz ki burun kanallarında birikir ve o nedenle e, örneğin nefes verdim ve tuttum. Hatta elimizle burnumuzu da kapatabiliriz. Şimdi burada nitrik oksit birikti. Hatta biraz karbondioksit de birikti. Tekrar nefes aldığımda o nitrik oksitten zengin havayı akciğerlere daha yoğun bir şekilde göndermiş ve etkilerinden daha fazla faydalanmış oluruz. O yüzden nefes al, tut, ver, tut şeklinde tutmalı egzersizleri de yaşamınıza ara ara eklemenizi öneririm. Dengede ve mutlu kalın lütfen.